Kur'an-ı Azimüşşan'a koyup ezeli, ebedileştirmenin ne anlamı kalır diye düşünürüz biz. Onun anlamı bizim şimdi gittiğimizde de pür edep. Bazen hatalarımız, kusurlarımız, sünnet-i seniyyede eksiklerimiz çok fazla olduğu için bu kardeşiniz de öyle. Umre'ye falan gittiğimizde 5-6 gün, 7-8 gün, bazen 10 gün Medine-i Münevvere'de kalıyoruz. Ben bir varınca bir selam veririm. Şöyle 3-4 gün sonra bir tane daha bir de Allah'a ısmarladık. Onun dışında utancımdan pek yani varmakta bile şey yaparım. Yalnız öyle günlük gidip selam vermenin de bir sakıncası, zaman zaman selam vermenin de bir sakıncası yok ama tabi edebe dikkat etme açısından hani Hasan-ı Basri Hazretleri iki rekat, iki adımda bir namaz kılarak, iki rekat namaz kılarak ziyarete gitmiş ki tabi bu apayrı bir büyüklerin hasletidir. Biz onu yapamayız ama edebimizi, tavrımızı takınmak, önceden böyle güzel ne gibi salatü selamlar getireceğimizi falan öğrenerek Fahri Kainat Efendimiz'i, ondan sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, sonra Ömerül Faruk radıyallahu anh selamlayarak edebine uygun şekilde o görevi ifa etmiş oluruz.
Hocam bu biraz latif olsun da bir de konunun dikkatini önemli olsun, dikkati çekeyim diye bu şekilde ifade edeceğim affınıza sığınarak. Hocam Hücre-i Saadet'te, Ravza-i Tahire'de tam Peygamber Efendimiz'i selamlarken orada resim çekinsek ne kadar sevap verilir? Veya ne kadar dinde yeri var mıdır ki bu kadar çok çekiliyor? Bu konunun bir altını çizmenizi istiyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce dedik ki oraya varırken insan gönlünde, kalbinde hiçbir şey olmadan tüm benliğiyle Habibi Zişan Efendimiz'e konsantre olmalı. Maalesef bu konsantre bu telefonlarla falan bozuluyor. Cenab-ı Hak hamdü senalar olsun. Çok güzel hatırlatmış oldunuz. Ben daha bu sene yine hac nasip oldu. Hacdaydık. Bir defa olsun ne oraların resmini çektim. Ne? Çünkü benim gayem o değil ki. Başkaları görse ne görmesin. Her zaman görüyoruz. Canlı yayında da görüyoruz. Orada o huzuru selbetmenin ne anlamı var? Kardeşlerimiz selamlama yerine onu çekiyor, bunu çekiyor, arabı çekiyor, sağa çekiyor, solu çekiyor. Eskiden gerek Beytullah'a, harem beldesine gerek Ravza-i Mutahhara'ya fotoğraf falan sokmuyorlardı. Hacı haram, hacı haram, hacı haram diyorlardı. Ondan sonra baktılar ki engel olunacak gibi değil. Herkesin cebinde küçücük küçücük telefonlar, fotoğraf makinesi de artık ona bile ihtiyaç kalmadı. Şimdi Rabbimiz Lokman suresinde ve tebi' sebile men enabe iley, tüm benliğiyle bana yönelen kuluma sen de uy. Bu tüm benliğiyle yönelmek çok önemli. İmam Gazali rahimehullah demişler, hala asırların eskitemediği İhya Ulumuddin isimli o güzel eserini nasıl yazdığını sormuşlar da, tüm benliğimle bir başladım bitirdim demiş. O ruh çok önemli. Konsantre diyoruz biz buna. Tüm benliğiyle ona konsantre olacak. Hücreleri, vücudunun tüm zerrecikleri, hem bedeni hem ruhu her haliyle oraya konsantre oldu mu o selamın tadına doyum olmaz. O ziyaretin de tadına doyum olmaz. Böyle bir hakikati anlatmamıza vesile olduğumuz için de teşekkür ediyorum kardeşim.
Rica ederim hocam. Teberrüken Seyyid Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri'nin menkıbelerde anlatırlar biliyorsunuz hocam. Ravza-i Tahiriye vardığı zaman Esselamu Aleyke ya Resulallah, ya Ceddi, ya dedem. Bugüne kadar ruhumu gönderiyordum. Şimdi cesedimle beraber geldim. Ver şu mübarek elini öpeyim buyuruyor. Selam verdikten sonra Ravza-i Tahire'den o mübarek elleri hüccacın önünde mübareğin öptüğünü ifade ederler. Ve sonrasında da buna nail olduğum için ben hiçim, ben acizim diye Babu Selam'a kafasını koyuyor. Hüccac üstümden geçmedi müddetçe buradan kalkmayacağım diyor. Bu şerefe nail olduğumdan dolayı. Ben haddim değildi böyle bir şerefe nail oldum diye. Sonrasında da ifade ederler ki Abdülkadir Geylani Hazretleri kalk buyururlar. Kendisine hillat girdiğini ifade ederler de. Hakikaten edeple giden lütufla geliyor değil mi hocam?
Şimdi Şakiki Belhi Hazretleri'nin tabi müstesna bir tabiri var. Demiş ki bedenin Beytullah'ta, cismin Beytullah'ta olup da ruhuyun, gönlüyün Belh'te olmasındansa bedenin Belh'te, vücudun Belh'te, gönlün Beytullah'ta olsun, bu daha hayırlıdır demiş. Yani şimdi oraya varınca o telefonlara, kameralara, şuna buna oraları çekmek isteyen insan niye onları çekiyor? Buraya gelince bak işte ben oraya varınca şöyle yaptım böyle. Gönlü burada demektir onların. Gönül orada değil ki. Şimdi hakikaten de gönlüyün Beytullah'ta, bedenin Hindistan'da olması aksinden daha hayırlı demiş. Yani bedenin Hindistan'da olup gönlünün orada olması daha hayırlı. Ya insan bedeni oraya varmış, gönlü buralarda. Bu hiç hayırlı bir şey değil. O sebeple o ruhu kaybetmiş oluruz biz. Eğer başka şeyleri orada gündeme getirecek olursak, ellerimiz bağlı, pür dikkat, pür edep, Pür kusur insan olduğumuzu düşünerek Resulullah'a selam vermek, tabi o ruha ulaşmak, onun da selamını almak açısından çok önemlidir.
Eyvallah hocam.